Biz onu en kolay olana kolayca iletiriz. Yani kim Allah'a yönelir, onun rızasını gözeterek yaşarsa, biz de onun kalbini hayra açar, iyilik yolunu ona kolaylaştırırız. İman ve salih amel, onun için doğal bir yaşam biçimi haline gelir. Fakat kim cimrilik eder, kendini Allah'a muhtaç görmezse, malını paylaşmaktan kaçınır, kendini yeterli ve güçlü sanarak Allah'ın yardımına ihtiyaç duymadığını düşünürse ve en güzel sözü, kelime-i tevhidi, yalanlarsa, Allah'ın birliğini, peygamberliğin hak olduğunu inkar ederse, yani iman esaslarını reddederse, biz de onu en zor olana kolayca iletiriz. Onun kalbi kötülüğe meyleder, günahlar ona kolay gelir. Hidayet kapıları kapanır, zorluk ve azap yolu onun için adeta düz bir yol haline gelir. Cehenneme yuvarlandığı zaman malı ona fayda vermez. Dünyada biriktirdiği servet onu kurtaramaz. Ne fidye olur ne de azabı hafifletir. Mal artık bir anlam taşımaz.